Şimdi böyle havlu, havlehu etrafı. O da mübarek. Mescid-i Aksa gibi çevresi de mübarek. Bir yere götürdü Peygamberimiz. Olan oldu, biten bitti. Sizin işinizi neye bakarsınız, okursunuz, öğrenirsiniz veya öğrendiğinizi bir daha şu anda tazelersiniz. Mescid-i Aksa demek ki Filistin'in sorunu değil. Ben de Muhammed'in adamıyım. Ben de İsra suresini kabul ediyorum. Benim için miracın üssü olan Cape Kennedy uzay üssü değil orası. Mürtet'teki bizim Akıncı üssümüz değil orası. Hazreti Muhammed'in Allah'a yedi kat gökler delip davete katıldığı bir üssümüz, şerefimiz bizim. Mescid-i Aksa bizim şerefimiz. Kudüs bizim şerefimiz, namusumuz. Benim bir tane arkadaşım var, birlikte çalışıyoruz. Namaz platformu benzeri adreslerde güzel bir laf etti. Ben ondan naklen kendi ürünüm olmadığı için de rahat söylerim. Hiç de çekinmem. Her şeyi biliyormuş havası hayatımda yapmadım. Bilmiyorum zaten, öyle bir şey aklımdan da geçmez. Dedi ki Çanakkale'ye gitmeyen de milli şuur olmaz. Milli şuur, yani bu ülkenin çocuğu olarak milli şuur olmaz. Gelişmez. Gitmezsen yazıklar olsun size. Evet, yazıklar olsun. Var mı diyeceğiniz? Hadi gelin kavga edin benimle. İki, Kudüs'e gitmeye de ümmet şuuru. Ümmet ümmet şuuru gelişmez. Oluşmaz. Ve işte Kabe'ye şimdi zorlayacağız ama bütçe meselesi, izin meselesi diyeceksiniz. Neyse. Kabe'ye gidip de oradaki ümmetin anaforuna inmeyen, Beytullah'la yüz göz olmayan da kulluk şuuru zirve yapamaz dedi. Kulluk şuuru olur ama zirveden bahsediyoruz. Ümmette zirve, millette zirve ve ubudiyette zirve. Kabe'de inşallah bu zirve yapar. Kudüs'te bu zirve yapar. Çanakkale'de bu zirve yapar. Biz inşallah yedi Mayıs'ta Çanakkale'de olacağız. Namaz platformuna gidiyoruz. Zaten gidiyorum ben. Çanakkale severim. Arkadaşlar Çanakkale. Eyvallah. Şimdi ne diyorduk? Mübarek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk miraç üssümüz ve ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa bizim için önemli. Bence biz Peygamberimiz yaşadığı güzellikleri, o ona özel ahiret nostaljilerini, o şerefi, o makamı zaten Peygamberimiz yaşamış ve şimdi parsasını topluyor ahirette. İşi tıkırında güzeller güzeli Peygamberimizin. Arkadaşlar biz bize ait konuya bakalım biraz da ya. İş, iş verelim size, iş. İş. Miraç'tan daha çok Mescid-i Aksa konuşulmalıdır. Ya. Şimdi konuşuluyor. Mescid-i Aksa'yı konuşan, e, koruyanları terörist ilan ediyorlar. Suud köpeklerinin bazı alimleri özür. Suud dünyasının bazı köpek alimleri başındaki baş belasıyla birlikte. Evet, Birleşik Arap Emirlikleri'nin baş belası işgal kuvvetleri gibi Arapça konuşan gavurlar.
Firavun'un çocuklarıyla, eh Firavun'un çocuğu Sisi vesaire. Oradaki namusumuzu koruyanları eşkıya ilan ediyor. Oradaki işgal devletinin meşru dost ilan ediyor. Konuşulması lazım değil mi?